Şu an sudan gideceğiz. Nefes al nefes. Herkese selamlar dostlarım, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber FarCry serimizin 8. bölümüyle karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, istediğiniz içerikler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben videoya geçiyorum. İyi seyirler. Evet dostlarım, videomuza hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzde biliyorsunuz ki Bucky'den görev almıştık ve bir kılıç alacaktık. Hançer, ejder hançer yanlış bilmiyorsam. Bunun için şu an koordinatı öğrenmiştik. Şu an o hançeri alıp sonra Kate'i kurtarma görevimiz var diye biliyorum. Şu an siz o zaman Bucky'nin yanına ışınlıyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, Bucky ile konuşmaya geliyorum şu an ve görüşmeye geldim arkadaşlar. Bucky kayboldu tekrar. Arkadaşlar sanırım içeri giriş yapacağız.
I'm gonna kill that motherfucker.
Gazamız mübarek olsun. Oğlum yine korkutucu şeyler falan değil değil mi?
They really wrecked this place.
Ben biraz korkuya açık bir arkadaşım, o yüzden ya, korku oyunları bana göre değil. Bak siz yılanı gördünüz mü? Biri daha yürüyor mu, bir şey yapıyor ama. Böyle yavaşça inelim. Buradan mı gideceğiz? Evet.
Oh shit. Vaas's men are here?
Burada birileri var. Burada köpek balığı yoktur diye düşünüyorum tahminen. O ne lan? Ay ödüm patladı yemin ediyorum. Şöyle gizlice gideceğiz arkadaşlar.
Buradan bizi kimse görmez değil mi? Ha, buradan gidemiyoruz mu? O zaman birilerini öldürmemiz lazım mantıken. Kaç kişi var ki, o da sıkıntı yani şu an. Mermimiz falan yeter de. Günün altından gitmeye yerimiz var mı diye bakıyorum tekrardan arkadaşlar. Yok, burada merdiven var. Merdivenden çıkacağız.
Fuck. This.
Şunları tek tek indireceğim o zaman. Evet. Biri bana doğru mu koşuyor? Ben mi yanlış gördüm diyecektim de ben yanlış görmüşüm. Güzel, hemen bunları açamıyoruz değil mi? Üstümüz dolu ya. Üstümüz dolu ya. Benim şu sırt çantasını boşaltmam lazım ama şu görevden sonra olacak büyük ihtimal. Şu an sudan gideceğiz. Nefes al, nefes.
Okay, Jason, channel Indy. Where's that seal?
Oğlum sağdan soldan köpek möpek bir şey saldıracak şimdi.
<laughs> It worked!
Arkana falan bak ha. Atlayabiliriz, atlamayabiliriz arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Evet, atlayacakmışız. Ölmeyeceğiz değil mi? Bunu satayım. Ölme yok, ölme yok. Bir nefes al şurada kardeşim. Şuraya bir çıkalım bakalım. Ben böyle uzak bir şey sondu sanki ama. Ben şunun etrafına bakayım arkadaşlar. Yanından bir ses geldi, korktum lan. Biz habire böyle bir şeyler açıyoruz ama bir sonuca varamadık ya. Aa, alt giriş buldum. Buradan mı gireceğiz? Oğlum bir aslan sesi yok mu? Bana mı öyle geliyor ne? Can mı? Dans ediyor lan bu. Yılan neredeydi? Yılanı göremedim. Yılandan biraz korkuyorum.
Bir değil iki tane. Koyayım.
This guy was really, really crazy.
Silah mermisi de bitti. Vallahi biri çıktı çıktı. Herhalde yedik. Ver artık şu hançeri lanet olası. Yüzümüze bir şey uçmasın, gözünü seveyim.
There you
Aa, sonunda buldum.
All right!
Run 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 run. Ben bir şey olacak dedim zaten de.
Please, please, please let me live.
Onu sikeyim. Hadi hadi yapabilirsin. Bacağım ezildi. Oo, kıl payı kurtulduk arkadaşlar. Evet dostlarım, Bucky'nin bulunduğu alana da şu an gelmiş bulunmaktayız. Hadi bakayım. Şu Kate'i alalım artık ya. Vallahi yeter ama. Kaç görevdir Kate için çalışıyoruz zaten.
Ah, you found it. Go on, give it over.
Keith first.
Bence de önce Kate.
All right. Through the door.
İnşallah oradadır var ya. Bir daha senin için çalışırsam öldürürüm seni.
You got to hand the Chinese. When they disemboweled you, they did it in bloody style. Can you imagine getting shivved by this?
Kate.
It's like Shakespeare stabbing you with his quill.
Buradaymış.
Keith.
Please, no more. Please, I beg you. I can't take any more.
Benim oğlum benim. Jason. Ben Kate'i kız diye düşünüyordum, erkek çıktı.
Jason, you gotta get me out of here. I'm begging you, please.
Genelde kızı kurtardığımız için.
You gotta get me out of here, man.
I'm getting you out, okay?
Yeah, you promise. You gotta promise me.
Yeah, look, about that, mate. I am grateful, right? And well, I'd really like to show my appreciation, you know. Proper, like a man should.
You said we could leave, you fuck!
No. Actually, what I said was, Keith could leave with you, but you're not going anywhere.
We're walking through that door.
You are when I say you are. Huh? I'll take you bloody if you like.
Ölmek mi istiyorsun dostum?
I like my meat rare.
Onu satayım, nereye geldik lan?
Die! You sick son of a bitch!
This is some fucked up foreplay, huh?
Uf, çok iyi kafa attı. Oy! Tamam, senin için artık çalışmayacağım. S**tir git buradan. Orospu çocuğu. Bu da artık benim oldu amına koyayım.
I've got you.
Evet, sen artık benimsin.
Jason? You sure he's dead?
Everything's gonna be okay.
Evet öldü. Öldü.
Come with me. I know a place where you'll be safe.
Evet arkadaşlar, Kate'i kurtarmış olduk. Başarılı bir görevimiz. Hemen Kate'i gereken yerine bırakalım. Evet arkadaşlar, Kate'i de Daisy, Lizzie ve Oliver'ın
Daisy, Lisa, and Oliver are here. You'll be safe.
Look, just don't tell them about this, okay?
yanına getirdim.
I won't.
Bunun şeyini ellemişler.
The world is fucked, man. I thought I could handle my shit. And I can't.
You'll come back from this, all right?
Olsun yani, olacak.
None of us will.
I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica in no time.
Ve Riley kaldı arkadaşlar. Riley'i de kurtarırsak yeter bize.
Riley's dead.
Ne?
I'm sorry. He tried to escape and they shot him.
Nasıl öldü lan? Tüylerim diken diken oldu şu an.
Keith!
Please.
Hey.
Not Riley.
Hey, man, what happened to you?
It's a long story.
Let's get him cleaned up.
They killed him. Vaas and Hoyt, those motherfuckers.
<laughs> Harbiden öyle.
Wasn't one brother enough? I'll get them. All of them. I swear.
Hey. Jason, what's wrong?
Riley's dead.
You need to process this. Why don't you stay here? I can help. I can take care of you.
Stop making this about us!
What are you talking about?
My brother just died, and I need to deal with it on my own, okay?
Okay. I'll be here if you need me.
Lanet olsun lan. Riley'i öldürmüşler. Hay neyse küfür etmeyeceğim. Evet dostlarım, FarCry serimizin de sonuna geldik. Bir başka FarCry videosuyla görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıcakla kal.